Herkese tekrardan merhaba. Ee, Dolar T L, ons altın ve gram altın analizleriyle karşınızdayım. Geçen hafta e, dolar analizlerimizde doların altı yetmiş civarından altı seksen birleri test edeceğini ve altı seksen bir üzerinde kapanış yapmadığı takdirde altı seksen birden aşağıya geleceğini ve hedefimizin altı elli altı elli beş civarları olduğunu söylemiştik. Ee, dolar altı yetmişten aldığı kuvvetle altı seksen birlerin üstünde kapatmaya çalıştı. Kapattı, yani kapatamadı esasında ama bizim ortalamamız hareket edip aşağıya geldiği için hem bulutu hem de kırmızı ortalamamızı Tenkan-sen'i kırmış oldu. Bizim buradaki beklentimiz neydi? Eğer yukarı gidecekse bunun altı seksen birden satıp aşağıya beklemek, altı seksen birin üstüne küçük bir stop koymak. Ee, biz burada bu kapanışı altı seksen birden satış yaptık diyelim. Ee, biz bu kapanışı gördüğümüz anda satışımızı kapatmamız gerekiyor. Du. Ee, öyle de yaptım ben. Satışımı kapattım buradan altı seksen birden. Ee, çünkü bu direkt bulutun ve ortalamanın üstünde kapanış yaptı. Ee, bunu kapanış yaptığı takdirde e, bunun şu şekilde yukarılara seksen beş seksen yedi aralarına gidebileceğini ve buralardan tekrardan seksen bir seksen ikiyi test edip e, altı doksan altı civarlarındaki bu mavi ortalamamızı test etme ihtimalinin kuvvetli olduğundan bahsetmiştik. E, hala da bunun arkasındayım. E, gördüğünüz gibi dolar da yaklaşık olarak altı seksen dörtlere seksen bir kırdıktan sonra altı seksen dörtlere gelip tekrardan altı seksen birleri test etme gibi bir, e, bir şey yapmaya çalışıyor. altı seksen biri test etmeye çalışıyor. E, şimdi kırmızı ortalamamız ve bulut altı yetmiş dokuz civarlarına kadar e, aşağıya kadar indi ortalamalarımız. Şu andaki e, mevcut yerimiz, ana desteğimiz altı yetmiş dokuz olmak oldu. altı yetmiş dokuzda gerçekten şu anda en önemli desteklerimizden bir tanesi. altı yetmiş dokuzun altında gün kapatmadığı takdirde bizim günlük olarak bunun daha önce bahsettiğimiz hareketi yaparak yukarılara bu mavi ortalamamızı test edeceğini düşünebiliriz. Günlük olarak grafiğimiz tamamen bundan buna bağlı. Yani şu anda bu sefer tam tersi işleme giriyorsun. altı yetmiş dokuzun altında gün kapatmadığı takdirde altı yetmiş dokuzdan al, altı doksan sekizi bekle.
Peki haftalıklardaki görünüm nasıl? Bir de ona bakmak lazım. Yani haftalıklarda bizim bahsettiğimiz durum hep aynı. Yani kırmızı bir ortalamamız var. Bu ortalamamız altı kaç burası? seksen beş civarlarına denk geliyor. Onu da şöyle bir gösterelim. Yani dolar eğer yukarı gidecekse ve yukarıda bir formasyon yapacaksa altı seksen beşin üstünde günlük haftalık bir kapanış yapması gerekiyor. Nasıl bir şey olabilir? Yani şöyle bir durum yapması gerekiyor. Ve burada da zaten büyük olasılıkla eğer yukarı gidecekseden bahsediyorum arkadaşlar. Bir formasyon yapacaktır. Nasıl bir formasyon? Mesela şöyle bir formasyon yapacaktır. Yukarı gidecekse. Paralel kenar. Yani şuradan şuraya gelecektir. Şu şekilde bir hareket yapacaktır. Düşüncesindeyim ben. Eğer bu altı seksen beşin üstünde haftalık bir kapanış yaparsa bunun gelip ikinci ayağını yapıp ondan sonra gelip burayı kıracağını düşünürüm ben. altı seksen beşin üstünde haftalık bir kapanış yapar ise. Yani beklediğim formasyon benim bu olur arkadaşlar. Ne olur? İşte buradan tekrardan burada bir bacak oluşturur. Burayı geçmemek, en üstü geçmemek koşuluyla bu bacaktan tekrardan aşağıya gelip e, burası da kaç olur? altı elli sekizler. Hani birazcık daha geçerse işte altı elli beş altı altmış aralığına gelip buradan kırarak sekiz otuz otuz beş civarlarına gideceğini öngörürüm. Ama bunun için önceliğimiz neydi? altı seksen beş üzerinde haftalık bir kapanış olmak olması. Ben e, tekrardan günlüğe dönmek istiyorum dolarda. Dolarda da eğer bizim bu beklentimiz bu şekilde olacaksa, yani altı yetmiş dokuzun burada da altı yetmiş dokuz karşımıza çıkıyor. altı yetmiş dokuzun test edilip altı yetmiş dokuzdan yukarı gitme ihtimali kuvvetli. altı yetmiş dokuzun altı stop. altı yetmiş dokuzun altında bizim hala altı altmış altı elli beş civarlarına gevşeme beklentimiz devam edecek. Opsiyonlara baktığımız zaman dört Ağustos opsiyonuna altı elli opsiyonu var ve gerçekten yüzde otuz dört gibi bir getirisi var. Yani dolar dört Ağustos'ta altı ellide olursa yüzde otuz dört getiri var. Acaba diyorum dört Ağustos'a kadar bunu altı elliyi test ettirip o opsiyonda oynayanlara büyük bir para, büyük bir getiri kazandırırlar mı? Ya da düşünmüyor da değilim. Ama biz buna dediğim gibi e, teknik olarak baktığımız zaman e, doğru karar vereceğimizi düşünüyorum. Şu seviyede e, Önümüzdeki hafta içinde dediğim gibi altı yetmiş dokuzun üstünde kaldığı süre, üzerinde kaldığı sürece altı yetmiş dokuzun altına sarkış, sarkma olmadığı, altında günlük kapanış olmadığı takdirde tekrardan birazcık daha yukarıları deneme ihtimalimiz var. E, haftalığı da tekrardan unutmamanızı söylüyorum. Yani bizim için önemli olan yukarı gitmesi için altı seksen beşin üstünde bir haftalık kapanış yapması arkadaşlar. Aşağıya gelmesi için ise yani şu anda haftalıkta aşağıda gözüküyoruz altı seksen beşin. Günlükte altı yetmiş dokuzun üstünde gözüküyoruz. Yani altı yetmiş dokuzun altında bir gün kapanışı yaptığı takdirde aşağı beklentimiz daha yoğunlaşır diyebiliriz. Dolar için söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi bunu dört saatliğine de bakalım ne yapmış mesela. Dolar dört saatlikte ne yapıyor? Gördüğünüz gibi bakın. Ortalamaları yukarı kırıyor. Yukarı kırdıktan sonra hareketine devam ediyor. Tekrardan geliyor. Bulutun alt kısmını deniyor. Burada acaba diyorum ufak bir e, teknik olarak bir omuz baş yapabilir mi? Ama birazcık daha beklemesi gerekiyor. Bunun için çok fazla bir şey söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. dört saatlik için çok fazla bir şey söyleyecek, söylemeye gerek yok. Ons altın. Arkadaşlar ons altın önceki grafiğimizde, önceki video analizimizde bahsettiğimiz gibi burada da açalım ons altınımızı. Evet, ons altınla ilgili şöyle bir grafik çizmiştik. Zaten şeyler de hala duruyor. Ons altının aşağıya gelmesi için hem şu mavi trend çizgimiz hem de bu kanalın çizgisinin aşağıya kırılması gerektiğini, eğer aşağıya kırılırsa bunun tekrardan test ettiği takdirde e, buradan satışa girilip e, bin altı yüz on bin altı yüz kırk civarlarına e, gelebileceğini, buraların alım yeri olacağından bahsetmiştik. E, dediğimiz gibi bin altı yüz doksan beş kırılmadığı takdirde tepkinin yukarı vermeye ve bu pembe ve aylıklardaki bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz aralığı aynı zamanda bu pembe kanalımızın üst noktasını test edilme e, etmek isteyeceğinden bahsetmiştik. E, de, doğru da bin altı yüz doksan beşten tepkisini aldı. bin yedi yüz otuz bir gibi bir rakama da yükseldi. E, burada iyi de kar bıraktığını düşünüyorum ben. Yani buradan bin altı yüz doksan beşten satın alıp bin altı yüz doksan beşin hemen altına bir stop koyup bu aralığa kadar bin yedi yüz otuzlara kadar pozisyon tutanlar iyi para kazandı diye düşünüyorum. Şimdi buna bir de Ichimoku'da bakmak istiyorum. Önce haftalıkta bakalım. Haftalıkta zaten yukarıdayız.
Günlük arkadaşlar, günlükte gördüğünüz gibi ortalamaları aşağıya kırmıştı. Şu anda bu hareketle beraber ortalamaları tekrardan yukarıya kırdı. Ee, hala burası bizim için önemli. Şu mavi kanalımız çok önemli. Yani bunun gelip orta, e, bu kanalın şeyi devamlı seviyesi yükseliyor. E, bin altı yüz doksan yedi işte açıldığı zaman bin yedi yüz civarları altında gün kapatmadığı takdirde yani biz ons altında hala bin yedi yüz doksan bin sekiz yüzü bekleyebiliriz. Ha, bu aralık yani bin altı yüz doksan beşten alım yapmamış biri için bu aralıklarda işlem yapma gibi bir şey olmaması gerekiyor. Yani buralar işlem yapılacak yerler değil arkadaşlar. Yani birazcık daha beklemek gerekiyor ons altında. Ons altın ya bin altı yüz doksan beşi kıracak ya da şöyle göstereyim. Ya bin altı yüz doksan beşi kıracak ya da bin yedi yüz yetmişlerin tekrardan dediğim gibi üstüne atıp bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz aralığına kadar gidecek. Yani şimdi buradan bazen görüyorum. Ben mesela çok fazla sevmem. Buradan kanallar çiziliyor. Yani şu grafikte şu trend çizgisini ben çekmeyi sevmiyorum ama sizin için çekeyim. Yani şurası geldi işte denedi. Buralar kırıldı. Kırıldıktan sonra bu hop böyle yukarıya gidecek diye şu grafiğe, şu trend çizgisine göre ben düşünmem. Bu gelir buralarda şu şekilde yani şu şekilde hareket edip aşağıya tekrardan test edebilir. O yüzden çok güvendiğim bir şey değil bu ons altınla ilgili. Yani ayda kapattık. Aya da bakalım onsla ilgili. E, ons'ta zaten hep söylediğim, bunları kaldırayım. Daha önceki şeylerde bahsettiğim, bakın bu şurası arkadaşlar. Şurası. bin yedi yüz doksan, bin sekiz yüz. Buranın üstünde bir aylık kapanış yaptığı takdirde hop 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 bu olacaktır. Yani bunun mevzusu bu. Bunun asıl kırması gerektiği yer burası arkadaşlar. Yani bin yedi yüz bin sekiz yüz aralığı üzerinde bir aylık kapanış yapıp hop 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 yukarı iki binler, iki binlerin üstüne doğru gideceğim beklentimiz hala mevcut. Sadece biz bunun acaba buralardan aşağı gelebilir mi? Tekrardan alım fırsatı verir mi'nin analizini yapmaya çalışıyoruz. Yoksa ons altının iki bin dolarların üstüne gideceği de hiç kimsenin kuşkusu yok diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yani ortalamalar bakın yine aynı şekilde dolar, ons, Ichimoku'da sadece dediğim gibi geçen videomda bahsettiğim sadece şu iki çizgiye göre işlem yapan bir insan için Ne demiştik? Mavinin üstüne attığı zaman, kırmızı da maviyi kestiği zaman, ki bu bulutun altında olduğu için esasında e, düşük sinyaldir. Düşük güvenilirlikli bir sinyaldir. Ama biz sadece bu bulutun olmadığını ve sadece buna göre disiplin amacıyla bir işlem yaptığımızı varsaymıştık. Ne demiştik? Al demiştik. bin iki yüz otuz sekizde al veriyor mesela bu. Ve devam ediyor. Mavinin altına geçene kadar ne dedik? Mavinin altına gelene kadar pozisyonda dur. Mavinin altına nerede geliyor? Burada geliyor. Şu bölgede, yani şu mumla maviyi kırıyor. bin beş yüz yirmi sekize kadar kar yazıyorsun. Eğer hem maviyi kıracak aşağıya hem de kırmızının maviyi kırması kuralını da tutarsan şu anda hala pozisyonumuzdayız. Kapat, kapanmadı. Gördüğünüz gibi kırmızı mavinin altına hiç inmedi daha. Hala pozisyondayız. Hala pozisyonda tutuyor yani. Ha, bu, bu, bu bile çok önemli bir disiplindir. Yani şu trend zaten trendli piyasalarda tekrar tekrar söylüyorum. Bunu kullanmaya gayret edin arkadaşlar. Evet, ons altınla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ee, şimdi bakayım tekrardan söylenecek başka bir şey var mı diye. Yok, yani onsla dediğim gibi şu oranda şu bölgelerde çok işlem yapılmaz. Aşağıdan alınır, ufak bir stop konulur. Yukarıdan satılır, ufak bir stop konulur. Bu aralıklarda da herhangi bir işlem yapılmaz arkadaşlar. Peki gram altına geçelim. Evet, gram altında analizimiz de buydu arkadaşlar. Gram altında ne dedik? Gram altında şu trend çizgisinden birçok kez satış yapıldı. Yapacağımız, yaptığımızı ve bu sat, bu kırılmadığı sürece de aşağıya beklentimiz olduğunu söylemiştik. Haftalıkta dedik ki gram için bin altı yüz altmış sekiz, bin altı yüz altmış dokuz altında, pardon ya ne diyorum, bin altı yüz seksen sekiz, üç yüz altmış sekiz, üç yüz altmış dokuz altında bir hafta kapanışı yapmadığı sürece gram altının aşağıya geliyordan bahsedemeyeceğimizi, eğer üç yüz altmış sekiz, üç yüz altmış dokuzun altında bir haftalık kapanış yaptığı takdirde bunun şu şekilde bir yol çizip üç yüz kırklara kadar bir e, gelebileceğinden bahsetmiştik. E, gördüğünüz gibi gram altın üç yüz altmış sekiz üç yüz altmış dokuz civarındaki bu kırmızı ortalamamızdan aldığı destekle tekrardan üç yüz seksen seviyesine yükseldi. Hala aynı şey geçerli arkadaşlar. Eğer biz gram altının daha aşağılara geleceğini, gelmesini, gelebileceğini düşünüyorsak bunun için öncelikle üç yüz altmış dokuzun altında haftalık bir kapanış yapmasını görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki günlüklerde ne oldu? Günlüklerde de aynı şekilde buradan aldığımız destekle dedik ki üç yüz altmış sekiz üç yüz altmış dokuzdan destekle bunu test edeceği yer üç yüz yetmiş sekiz civarlarıdır. üç yüz yetmiş sekiz civarından da eğer aşağı beklentimiz varsa üstüne küçük bir stop koyup satış yapabileceğimizi söylemiştik. Fakat şu kapanıştan sonra yine dolardaki aynı durum oldu. Gördüğünüz gibi ortalamamız aşağıya geldi ve bir önceki bir sonraki mum, yani cuma günkü mumumuz kırmızı kanalımızın üstünde kapattı. Üstünde açılmış oldu. Dolayısıyla burası kırılmış oldu. Biz burada üç yüz yetmiş sekizden sattıysak üç yüz yetmiş sekiz satışımızı kapatıp hemen atıyorum on ikide e, şeyimiz var. E, siz söyleyin. Açılış var. Yani şurada kaçta kapatmış? üç yüz yetmiş altıda kapatmış. Biz üç yüz yetmiş sekizde buradan satmıştık. üç yüz yetmiş altı kapanışı gördük. Ve kırmızı ortalamamızın üstünde olduğunu gördük. Hemen üç yüz yetmiş altıda pozisyonumuzu kapatıp alışa bile geçebiliriz buradan. Yani üç yüz yetmiş altıdan alışa bile geçebilirdik. Yani şu hareketi üç yüz yetmiş altıdan alışa geçip şu mavi üç yüz seksen dört seviyesine kadar bekleyebilirdik. üç yüz seksen dörde gelmedi ama üç yüz seksen ikileri gördü gram. Ve bizim şu trend çizgimize yakın bir yerden tekrardan aşağıya gevşedi. Yani önümüzdeki hafta ne olacak? Önümüzdeki haftada gramın aşağıya gelmesi için şimdi tekrardan üç yüz yetmiş altı üç yüz yetmiş beşin altında gün kapanışı yapması gerekiyor. üç yüz yetmiş beşin altında gün kapanışı yapmadığı sürece bizim bu mavi ortalamamız olan üç yüz seksen dördün deneyecektir. Burasını deneyecektir. Hatta üstünde test üstünde kapanış yapmak isteyecektir. Yani tekrardan buralara gidip üç yüz seksen dördü denip yukarı gitme ihtimali oluşuyor şu anda. Ee, üç yüz seksen dört önemli bir yer. Günlük bakımdan. Günlük bakımından üç yüz seksen dördün üstünde gün kapatmak isteyecektir. üç yüz seksen dört testi gelecektir. üç yüz seksen dördün üstünde gün kaparsa daha yukarılarını hedef alacaktır. üç yüz seksen dördün üstünde gün kapatmadığı süre, eğer kapatmayacak aşağıya gelecekse de bu sefer üç yüz yetmiş beşin altında kapanış beklememiz gerekiyor bizim. Yani şu aralıkta çok fazla şey yok. Buradan al, buradan sat.
Şu anda beklenti bu. Üstünde kapattığı zaman stop ol, yukarıya devam et. Buranın altında kapanış görürsen bunun tekrardan haftalık bazda üç yüz altmış sekiz üç yüz altmış dokuzun altında kapatmasını bekleyebilirsiniz. Kısa vadede bundan başka bir şey yok. Bu zaten söylediklerimde çok net olarak açıklıyor diye düşünüyorum. Ne, buyurun bakın işte yani burada da aynı şekilde gelip kırmızıyı çiz, kırıp yukarıya gidip bulutu test edip bulutu kırıp tekrardan kırmızı ortalamamızı bugün dün kapanışa yakın test etti üç yüz yetmiş sekizi ve bulutun üstünde kaldı. Yani buradan hareketle üç yüz yetmiş sekizden üç yüz seksen dörde kadar bir yükseliş bekleyip üç yüz seksen dördün üstünde eğer gün kapanışı yaparsa daha yukarıları, üç yüz seksen dördün üstünden yapmadığı sürece yani buradan üç yüz seksen dörde gidip üç yüz seksen dörtten satış yapıp üstüne stop koyup tekrardan aşağıya bekleme imkanımız var. Yani birçok işlem yapılabilecek, yani durmadan burada beş liralık altı liralık çok işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu süreç içerisinde. Yani üç yüz altmış sekiz üç yüz yetmiş beşin altında gün kapatıp ya da üç yüz seksen dördün üstünde gün kapatacak. Bu aralıkta top oynayabilirsiniz yani. üç yüz yetmiş beş al, üç yüz seksen dört sat. Gram altınla ilgili analizim de bu kadar arkadaşlar. Bir de şuradan bakayım. Evet, gördüğünüz gibi yani şu kanalımız kırıldı yukarıya doğru. Bu kanalımızın aşağıya doğru testi geldi. Hep aynı. Yani kanalımız kırıldı. Kanalımız test edildi. Satış yedi. Buraya gitti. Bu sefer üst kanal buradan sattık. Aşağıya dedik ki üç yüz altmış sekiz üç yüz altmış dokuz haftalık önemli yer. Buradan aldık. Tekrardan üç yüz yetmiş sekize kadar e, alıştayız. üç yüz yetmiş sekizden sattık. üç yüz yetmiş sekizden sattık ama e, açılış ortalamamızın yukarı üstünde oldu. üç yüz yetmiş altıdan kapattık. üç yüz yetmiş altıdan aldık. Burada da üç yüz seksen dört bekliyoruz. üç yüz seksen dört gelmedi. Buradan bir şey yapamadık ama tekrardan bu üç yüz yetmiş altı altında kapatma süreci üç yüz seksen dördü beklememiz mümkün arkadaşlar. Gram altında hakkında da söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Sorularınız varsa videonun altına sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğinde yanıtlamaya çalışacağım. Bunu zaten dolar gram altını günlük olarak her gün analizini yapmaya çalışacağım. Çünkü e, bahsettiğim gibi günlük olarak hem e, benim ortalamalarımın yeri değişiyor, hem e, trendlerimin yeri değişiyor. E, orada farklılıklar olabiliyor. E, bunlardan şey yapmak için, e, kaçınmak için her gün analiz yapmaya elimden geldiğince çaba göstereceğim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.